Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme ya muhavilel hali vel ahval havil halena ila ahsenil hal. Allahümme inni eselüke ilmen nafi'an ve rızkan tayyiben mübareken fih gayra mekfiyyin ve la muvattayen ve la mustanen anhu Rabbena. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Ya eyyühellezine amenüttekullahi hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum müslimun. Vellezine câ'u min ba'dihim yekûlûne Rabbena ğfir lena ve li ihvâninellezîne sebegûne bil îmân ve lâ tec'al fî kulûbinâ ghillen lillezîne âmenû Rabbena inneke ra'ûfur rahîm. Allahümme sebbit kulûbena alâ dînike. Allahümme sebbit akdâmena alâ dînike. Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin senden istemiş olduğu bütün hayırları biz de senden ister. Yine Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sığınmış olduğu bütün şerlerden biz de sana sığınırız. Ya Rabbi, Hazreti Adem atamıza ve Hazreti İbrahim atamıza bilmedikleri kelimeleri öğrettiğin gibi bize de bilmediğimiz kelimeleri öğret. Öğrenmiş olduğumuz bu kelimeler ile amellerini ve ilimlerini artırdığın kullarından olmamızı her birimize nasip ve müyesser eyle inşallah. Müslüman olmam neyi gerektirmektedir veya neyi gerektiriyor başlıklı dersimizden evlenmeden sonraki sorumluluklar üzerinde durmaya çalışacağız ki Müslümanın evinin içerisinde İslam'ın özelliklerini kendisinde ne yapması lazımdı? Taşıması lazımdı ki hanımı ile olan ilişkileri, evlatları ile olan ilişkileri ve e, evin içerisindeki diğer kişilerle veya evin içerisindeki adapla, kuralla ilgili olan ilişkilerinde Allah Azze ve Celle'nin emirlerine uygun bir şekilde e, ne olması lazımdı? Davranması gerekmekte ve Allah Azze ve Celle'yi bu noktada razı etmesi lazımdı ki evlenmeden sonraki kişinin sorumlulukları da vardır. Bu evlenmeden sonraki sorumlulukları üzerinde kişinin evlenirken güzel bir şekilde eş seçimi yapması kendisine emredilmiş olan bir vecibedir. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurmuş olduğu hadiste her birimiz anlamaktayız ve bilmekteyiz. Siz kadınlarla dört özelliği için ne yapın? Evlenin diye dört özellik çıkmakta. Bir, güzelliği için ki yaşlandığı zaman güzelliği kalmamakta veya çocuk olduktan sonra kadının güzellik durumu ne olmakta? Ortadan kalkma halinde olmakta veya e, güzelliğinden ziyade zenginliği için ne yapın? Siz bir kadınla evlenme durumunda olun ki kadında o mal Allah Azze ve Celle'nin almasının inayeti sebebi ne olabilir? Yok olabilir. Mal da gidebilir veya o mal ile senin başının etini yeme durumunda bulunabilir.
Mal da gidicidir. Üçüncü olarak soyu sopu, nesli durumunda olduğu için siz ne yapın? Kadınla evlenin ki nesli de belirli bir şekilde çok iyi ise atalarının kendisine bir faydası olma durumu söz konusu olmayacaktır. Bu da bilmiş olduğumuz bir haldir. Dördüncüsü ve en önemli olan nokta ise imanlı olanını ne yapın? Tercih edin. Bugün imanlı olan kadın kocasını cennete gitmesi halinde ne yapar? Telkin eder, onu cennete doğru yönlendirmeye çalışır. Ama kadının imanlı olmayanı ise dünyada bir takım mutluluklar, huzur arama adına seni ahiret için yapacağın amellerden uzaklaştırmaya çalışır. Bundan dolayı ne yapmak lazım? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurduğu üzere biz imanlı olanını evlenmeden önce tercih etme halinde olmamız gerekmekte ki bekarlara duyurulur. İmanlı olanını seçmesi ve tercih etmesi Allah Azze ve Celle'nin istediği emirlere uygun hayat yaşayanını kendimize ne yapmamız lazım? Eş seçmemiz lazım. Ki Hazreti Ömer radıyallahu anhuya bir e, sahabelerden e, bir kişi soruyor ve kızını isteyenlerin çok olduğunu, kime kızını vermesi gerekliliğini, sen kızını Allah'tan korkan bir kimseye ver diye ne yapıyor? Hazreti Ömer radıyallahu anh söylüyor. Zira eğer e, senin kızınla arasında geçimsizlik olursa Allah'tan korktuğundan dolayı senin kızına zulmedemez. Ve aralarında geçimsizlik hali olmaz ise Allah'tan korktuğundan dolayı senin kızının cennete gitmesi için ne yapar? Telkinlerde bulunur. Cennete gitmesinin önünü açar. Çok önemli ve çok mühim bir nokta. Yani anlaşamadık, hoşuma gitmedi, e, zulmetmemem gerekliliğine Allah'tan korktuğumdan dolayı inanıyorum ve o doğrultuda zulümden uzaklaşıyorum. Allah'tan korkuyorum, cennete gitmesi için yapması gerekli olan fiilleri telkin ediyorum. İşte bu iman eden kişilerin taşımış olduğu özelliklerin bir tanesidir ve evin içerisindeki sorumluluklarımızın içerisinde yer alan bir fiildir kardeşler. Ve e, En büyük sorumluluk evlenmenin ilk anından itibaren oluşan, ilk anından itibaren gerçekleşen e, durumdur. Kişi evlenmesinin akabinde Allah'ın ve Resulünün emretmiş olduğu emirleri yerine getirmeye e, adımlar atar ve o doğrultuda bir hayat yaşamayı telkin ederse hayatı o etkende devam eder ve gider kardeşler. İlk evlenmemizin akabinde yapılması gerekli olan birçok vazifenin altına biz ne yapmış oluyoruz? Tabiri caiz ise imza atmış oluyoruz. Yani evlenen bir kişi evde hanım bekler, eve gitmem lazım. Geç kalırsam işte evde huzursuz olurum, mutsuz olurum veya evde çoluk çocuk var. Yani kişilerin başının bağlanma durumunun söz konusu olmuş olduğu bir şey. Kişiler evlerine Allah Azze ve Celle'nin emretmiş olduğu evliliği yerine getirmesinin akabinde evinde İslam'ı yaşama inayeti veya durumu için gittikleri zaman ecir ve sevap alacaklar, mükafat alacaklar. Evine gittiği zaman kişi Allah Azze ve Celle'den bahsedecek, Resulünden bahsedecek. Kur'an ve sünnet doğrultusunda bir yaşam durumu söz konusu olacak ve bunun e, akabinde de hem eşi hem kendisi sevap kazanmış olacak. Bu evimizin içerisinde yapmamız gerekli olan vazifelerimiz şunlardır diye e, inşallah özetleyelim. Eşimle aramda güvenin gerçekleşmesi için benim yapmam gerekli olan bir takım davranışlar vardır ki ona iyilik etmem ve ona iyi davranmam lazımdır. Bugün Müslüman ağzından Allah Azze ve Celle'nin nehyetmiş olduğu kötü sözler çıkma durumunda olmaz. Ki nice evler duymaktayız, nice kişilerden işitmekteyiz, nice aile sorunları dinlemekteyiz. Dinlemiş olduğumuz bütün aile sorunlarının içerisinde erkeğin hanımının, affedersiniz, annesine, avradına, e, ebesine varıncaya kadar küfür sözü söyleme durumunda olduğunu ve çocuğa varıncaya kadar küfretme halinde olduğunu, ki küfür kelimesi bilmiş olduğunuz argoca, aklınıza gelmiş olan kelimeler. O argoca kelimeleri ne yapıyor? Erkek hanımına karşı söylüyor. Bu nikahı ortadan kaldırma halinde olan durumlardan bir tanesidir zaten. Nikah ortadan kalkmış oluyor. İşte bu şekilde aile kavgalarının olmaması adına Müslümanın ağzından zaten kötü söz ne yapmaz?
Çıkmaz. Müslüman hanımına tutup da küfretme halinde olabilir mi? Olamaz. Yani hiçbir kendisi tarafından ona kötülük gelmeyeceğine güvenini ne yapar? Ortaya koyar ki Rabbim Azze ve Celle inşallah bu güveni her birimizin eşlerine karşı verme durumunda olmasını nasip etmiştir diyorum kardeşler her biriniz adına. Ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu noktada şu hadisi gerçekleşmiş olur. Eşimiz bize güvenip itimat ettiği zaman en hayırlınız ailenize en iyi olanınızdır. Ben de aileme en iyi olanınızım diye İbn-i Mace'de geçmiş olan bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmaktadır ve bize bildirmektedir. Ki bugün kadınlar da kendilerini cennete doğru meyilletmeye yönelten eşlerinin olmasını hayır olarak algılamamakta. Hayır kavramı içerisinde anlaşılmış olan yanlış manalar da söz konusu. Hayır, Allah Azze ve Celle'nin dilemiş olduğu etkenlerde hayırlı olanınız. Yani size cenneti telkin eden, cennete gitme adımlarınızı oluşturmanızı temenni eden veya o doğrultuda bir yaşantınızın olmasını söyleyen eşleriniz olduğu zaman onlar sizin için nedir? Hayırlı konumdadır. Yani bugün eşinin Kur'an okumadığına seslenen bir koca hayırlı mıdır? Hayırlı değildir. Hanımının dini bilgiler öğrenip de çocuklarının dini bilgiler üzere yetiştirmediğinden dolayı ona sitem etmeyen bir koca hayırlı bir koca mıdır? Değildir. Yani hayır nededir? Allah'ın ve Resulünün istemiş olduğu emirleri eşine telkin etme durumunda olmaktadır. Ama bugün kadınların algıladığı nokta veya hal nedir? Hayırlı olan ben ne istersem, ne arzu edersem, işte çarşıdan pazardan ne istediysem, hangi halıyı istediysem, hangi tabak takımını istediysem, hangi tencerelerin alınmasını istediysem, her birini getirip bana veren, benim istemiş olduğum elbiseleri alan, beni o şekilde mutlu edendir. Hayır kelimesine bunu vermişler. Böyle bir anlayış değil. Hayır, cennete gitme adına cennet yolunu gösterip cennet e, fiillerine yöneltme durumunda olan eşler istemek veya o doğrultuda olmaktır. Rabbim Azze ve Celle de bizim eşlerimizin, çocuklarımızın, çevremizin, e, sülalemizin ve tanıdığımız bütün herkesin cennete gitmesi adına fiiller yapma durumunda olmamızı nasip etsin inşallah. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadiste şöyle buyuruyor. Müminlerin İmani bakımdan en olgun olanları kimlerdir? Veya e, ahlak olarak en güzel olanları kimlerdir? Çoluk çocuğuna karşı en lütufkar olandır. Çoluğuna çocuğuna karşı en lütufkar olandır. İman bakımından en olgunu Müslümanların, ahlak bakımından en güzel ve çocuklarına karşı en lütufkar olandır. Yani çocuklarının da cennete gitmesi için çaba ve gayret sarf etme durumunda olandır. Eşimizle sürdürmüş olduğumuz ilişki yalnız kişinin yatak odasıyla ilgili olmamalı, şehvetle ilgili olmamalıdır. Her şeyden önce kendi aramızda fikir uyuşukluğu oluşmalıdır. Yani aynı frekansta olmamız gerekmektedir. Aynı frekansta olmadığımız zaman ne o mutlu olacaktır ne de biz mutlu olma halinde olacağız. Ruh ve duygu açısından birleşmenin eşimizle aramızda gerçekleşmesi lazımdır. Eğer duygu oranımız aynı noktada olmaz ise, fikrimiz aynı oranda olmaz ise, aynı noktaları aynı şekilde düşünmüyor isek, onun yaptıklarından ben mutsuzum, benim yaptıklarımdan o mutsuz. Bu hayat iki kişinin mutlu olmasını ortaya çıkarma durumunda olmaz. Bu bilinmesi gerekmektedir. Ve eşim ile beraber okuma halinde olmalıyım. Yani kendimin dini bilgileri öğrenmesi gerektiği kadar eşimin de dini bilgileri öğrenmesine ehemmiyet göstermeliyim. Onun da dini bilgiler öğrenmesinin önünü açmalıyım ve hatta onunla beraber oturup dini bilgiler okuma halinde olmalıyım. Beraberce okumalıyız. Bazı ibadetleri haliyle beraber yerine getirmeliyiz. Allah Azze ve Celle'nin emretmiş olduğu birçok ibadet var. Bu ibadetlerden bazılarını eşimle beraber yerine getirme sıkıntısı yaşıyor isem, o eşim benim ahirette mükafatlanmamı isteme durumunda yapmış olduğu bir fiiliyat söz konusu değildir. Rabbim Azze ve Celle inşallah hidayet versin. Ve ev işlerini de beraber organize etme halinde olmalıyız. Sonra bazen şakalaşma ve oynamaya da fırsat bulma halinde olmalıyız. İbadet hakkında da Allah Azze ve Celle'nin Taha suresi yüz otuz ikinci ayet-i kerimesini hatırlatıp geçelim. Ey Resulüm, ailene namazı ne yap? Emret. Ailen namazı kılma halinde olsun. Kendin de onun güçlüklerine dayan diye ne yapıyor? Allah Azze ve Celle her bir Müslümana buyuruyor. Meryem suresi elli beşinci ayet-i kerimede ise Rabbimiz Azze ve Celle halkına, ailesine namaz kılmayı, zekat vermeyi ne yapardı? Emrederdi.
O Rabbi katında beğenilmiştir diye ne yapılıyor? Bize bildiriliyor. Biz de namazı kılmayı, zekat vermeyi, güzellikler yapmaları gerekliliğini ne yapacağız? Telkin edeceğiz ve o doğrultuda bir hayat yaşamalarını arzu edeceğiz, isteyeceğiz kardeşler. Şakalaşma ve nefsi dinlendirme hususunda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin eşi Hazreti Ayşe validemiz ile beraber koşarak onunla yarıştığına dair bize gelmiş olan hadis-i şerifler vardır. Peygamber Efendimiz Hazreti Ayşe validemizle yarışıyor, onunla koşuyor ve bu şekilde beraber oluyordu. Ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin evin içerisinde birçok işi yaptığına dair bilgiler de söz konusudur. Yaptığı işlerden biri de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ayakkabısını tamir etme durumunda olmasıdır. Ve bizim de eşimizle olan ilişkimiz yukarıda da açıklamaya çalıştığımız üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatında belirtilmiş olduğu konular üzerinde şer'i bir nitelik kazanması gerekmektedir. Yani Allah'ın ve Resulünün emretmiş olduğu ölçülerle bizim hanımımızla bir ilişkimiz söz konusu olmalıdır. Bizim bu ilişkimiz İslam aleyhine veya Allah Azze ve Celle'nin haram kılmış olduğu fiilleri yerine getirme adına olmamalıdır. Allah Azze ve Celle'nin haram kılmış olduğu bütün fiillerden ve bütün işlerden uzaklaşma adına olmalıdır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu noktada Buhari'de ve İmam Müslim'in e, kaynağında bize bildirilmiş olan rivayette şöyle buyurur. Kim eşinin gayri meşru olan işlerine itaat ederse, kim eşinin gayri meşru olan işlerine itaat ederse Allah onu ne yapar? Yüzüstü cehenneme atar diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müttefikun aleyh olan bu rivayette ne yapıyor? Bize buyuruyor. Yine diğer başka bir hadis-i şerifte ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kadınların eğitimine işaret ederek bize şöyle buyuruyor. Yani kadınlarımız eğitimli olmalıdır. Allah'ın ve Resulünün razı olabileceği veya Allah'ın ve Resulünün emretmiş olduğu fiilleri öğrenme durumunda olmalı ve yaşama halinde olmalıdır. Hiç kimse çoluk çocuğunu eğitmeden cahil konumda bırakan kişi kadar büyük bir günahla Allah Azze ve Celle'nin huzuruna çıkartılmaz. Yani kişilerin çoluk çocuğunu eğitimden uzak koyması, çoluk çocuğunu yetiştirmemesi, İslam ahlakı vermemesi, İslam eğitimi vermemesi, Allah'ın ve Resulünün onlardan razı olacağı bilgileri öğretmemesi, farz-ı ayın ilimleri o çocuklarına, hanımına öğretmemesi Ne durumda imiş? Allah Azze ve Celle'nin katında en büyük günah ile Allah'ın huzuruna çıkma durumunu oluşturacağımızı ortaya koymaktadır. Bundan dolayı biz çoluğumuza, çocuğumuza, ailemize neyi öğretmeliyiz? İslami eğitimleri öğretmeliyiz. Ehl-i sünnet vel cemaat itikatını öğretmez isek, ehl-i sünnet vel cemaat itikatını öğretmez, onların itikadi noktalarını delilleriyle bilmelerinin önünü açmaz isek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatını okutmaz isek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadislerini okutmaz isek, Allah Azze ve Celle'nin indirmiş olduğu kitabını okutma durumunda olmaz isek ve yapmaları gerekli olan davranış şekillerini fıkıh kaynaklarından öğrenmelerini kendilerine telkin edip de fıkıh kaynağını okumalarını istemez ve o doğrultuda olmalarını arzu etmez isek, biz işte onları cahil bırakma konumunda olanlardanız demektir. Onları cahil konumda bırakmamak için onların Kur'an, sünnet ve bu endekste veya bu e, noktada bilgiler öğrenmeye onları ne yapmalıyız? Yönlendirmeliyiz ve hatta onlarla beraber olmuş olduğumuz evimizde kaldığımızda açıp Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetini okuma konumunda olmalıyız ki Allah Azze ve Celle bizi göndermiş olduğu, yaratmış olduğu bu dünya hayatında hangimizin daha çok salih amel işleyeceğini denemek için yarattığını ne yapıyor? اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا diye buyurarak bize bildiriyor. Öyle ki Allah sizin hanginizin daha çok salih amel işleyeceğini denemek için ölümü ve hayatı yarattı. Biz hayatın içerisindeyiz, ölüme doğru gitmekteyiz. Önümüzde ölüm var. Elimizdeki hayatı salih ameller ile değerlendirme durumunda olur isek, ailemizi salih ameller ile süsleme, kendimizi salih amellerin içerisine atma ve salih amelleri işleyenlere destekler olma konumuna meyleder isek, kazançlı çıkanlardan olacağız kardeşler. Ki son bir hadis-i şerif daha aktarayım ve burada kalayım kardeşler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize şöyle buyuruyor. Karısının kulu olan, yani karısının her dediğini yapan, her dediğini yapma durumunda olan kimse helak olmuştur.
Ki bu rivayet Kunuzul Hakaik'te geçmekte. Ki kadınların yapılmış olan iyiliklere karşı nankörlük ettiklerini de ne yapmaktayız? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisinden öğrenmekteyiz. Kadınların birçoğu cehennemliktir diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne yapıyor? Bir hadiste buyuruyor. Çünkü onlar kafirlerdir demesi üzerine sahabe, ya Resulallah onlar Allah'a ve Resulüne iman etme durumundalar. Allah'ın ve Resulünün isteklerini yerine getirirler. Efendimiz onlar kocaları kendilerinin her istediğini yapmasına binaen, yani onların yemeleri, içmeleri, giyinmeleri, barınacakları evlerine varıncaya kadar asli ihtiyaçlarını karşılamalarına binaen her türlü ihtiyaçlarını gidermesine rağmen istemiş olduğu bir şeyi getirmediği zaman onlar zaten senden ne gördüm ki deme halinde olur. Ve bu şekilde onlar nankörlük ederler. Etmiş oldukları bu nankörlükten dolayı onlar inkar etme konumuna, yapılmış bulunan iyilikleri reddetme durumunu ortaya çıkarmaktadırlar. Bundan dolayı cehenneme gidecek olanların çoğunluğu kimlerdir diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Kendilerine yapılmış olan güzelliklere Allah Azze ve Celle tarafından bir nimet olarak verildiğini algılama durumunda olmayıp şükretme halinde olmayan kişilerdir. Yani Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu dünyada e, her birimizin evlerinde veya gitmiş olduğu yerlerde görmüş olduğu, işitmiş olduğu dünyanın atmosferi belli. Yaşamış olduğumuz ülkenin hemen sınırında savaş var. Kişiler yiyecek ekmek bulamazken, içecek su bulamazken, yatacak ev bulamazken, çocuklarının üzerini örtecek battaniye bulamazken evinde, tüpünde, ocağında yemeğini pişiriyorsun, üzerini örtüyorsun, sobanı yakabiliyorsun, ısınabiliyorsun ve istediğin yere rahatça gidebiliyorsun ve akabinde kocanın senin istediklerini yerine getirmediği hususlarda nankörlüğünü ortaya koyuyorsun. İşte bunun ne yapması lazım? Akıllı olan bir kadının düşünebilme konumunda olması lazım. Dünyanın değişik yerlerinde yapılmış olan insanlara zulümleri herkes işitmekte ve bilmekte. Irak'ta dokuz yıl sürmüş olan, on yıl sürmüş olan savaşın neticesinde her gün bombalanan insanları işittik, duyduk, gördük, şahit olduk. Ve bunun yanında Filistin'de bin dokuz yüz kırk dokuzdan beri devam eden her gün zulmetmeler, Somali'de, Ogaden'de, Çeçenistan'da, Bosna'da, Afganistan'da ve dünyanın değişik yerlerinde yapılmış olan Mali'ye varıncaya kadar neler var? Savaşlar var. Kişiler yiyecek yemeği ne yapmıyor? Bulma halinde olamıyor. Ha, bundan dolayı Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu nimetlere hamd eden, şükreden, Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu nimetlerin kıymetini bilip, bundan dolayı kendisine her daim dua eden kullarından olmamızı Rabbim Azze ve Celle bizlere, eşlerimize ve e, bütün çocuklarımıza, bütün sülalemize, bütün Müslümanlara nasip etsin inşallah. Sözlerimizin içerisinde hatalı kelimeler var ise tamamı ile bana aittir. Doğru olan bütün kelimeler de Allah Azze ve Celle'ye, Resulüne ve alimlere aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etûbü ileyk.